Artık bu kuşaktaki ikinci bölümü ve son bölümü saat başında yine birlikte olacağız ama şu anda Ardahan Üniversitesi ki kendisini çok yakından tanıyorsunuz. Profesör Doktor Mehmet Biber hocamız, Ardahan Üniversitesi Rektörü. Biz Ardahan'ı anlata anlata yıl içinde bitirememiştik. Baktık ki biz bir yere kadar getiriyoruz. Sevgili hocamızı çağırdık. Instagram bonus hocadan Ardahan Üniversitesi ile ilgili sorularınızı gönderin gelsin. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz İsmail Bey.
Her zamanki gibi o enerji hep üst seviyede hocam maşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, Süleyman hocamla da sizi görünce gayri ihtiyari yüzlerimiz gülüyor.
Eyvallah.
Süremiz kısıtlı hocam. Önce bir Ardahan Üniversitesi'nden şöyle bir bahsedelim. Tercihin son günü ama hala tercihler devam ediyor. Son anda tercih yapan çok öğrenci var. En azından onlara mesajınızı alalım. Bir de genel anlamda Ardahan Üniversitesi'ni ister şimdi ister sonra tercih edecek olan ailelere de mesajlarınızı alalım.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ben Ardahan Üniversitesi Rektörü olarak e, Ülke T V'de bulunmaktan dolayı, davetinizden dolayı teşekkürlerimi arz etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Hem size hem Süleyman Bey'e. E, Ardahan Üniversitesi iki bin sekiz yılında kurulmuş, e, Türkiye'nin en genç üniversitelerinden bir tanesi. Şu anda ellinin üzerinde bölüm programla eğitim öğretim faaliyetlerimize devam ediyoruz. E, ve tabii e, altı binin üzerinde öğrencimiz var. E, bu sene bize e, YÖK kontenjanı olarak yaklaşık iki bin lisans, ön lisans, e, beş yüze yakın da lisansüstü programla e, yaklaşık iki bin beş yüz öğrenciyle yeni döneme inşallah hazırlık yapıyoruz. E, geçen sene doluluk oranlarımız yüzde yüzü aşmıştı sınıf birincilerini de dikkate aldığımızda. E, dolayısıyla bu sene aynı e, tercih oranını bekliyoruz. E, çünkü e, Ardahan'ı tanıyan öğrencilerimiz özellikle her sene bir sonraki sene yakınlarını ve arkadaşlarını e, şehrimizde, üniversitemizde okumak üzere ısrarla tavsiye ediyorlar. E, bunun nedenleri arasında e, şehrin tam bir üniversite şehri e, olması, üniversitenin genç ve dinamik olması, eğitim öğretim kadrolarıyla, fiziki altyapısıyla e, çok yeterli bir düzeydeyiz. Artık bu anlamda Türkiye'nin hakikaten doğusu batısı arasında bir fark kalmadı. Sadece biz batıdaki üniversitelerden biraz daha genç bir üniversiteyiz.
Evet hocam.
Yoksa imkanlar olarak
Bir önemli nokta da üniversite şehri dediniz. E, artan bütün dünyadaki o barınma sorunları vesaire vesaireye ilave olarak Ardahan'ın öğrencilerin barınmasıyla ilgili de avantajları var değil mi hocam?
e, tabii tabii şehir merkezinde bizim şu anda e, yurt sorunumuz yok. E, K Y K yurtları yaklaşık üç bin kadrosuyla e, öğrenci kapasitesine sahip.
E, tabii öğrenciler yurtta kalmayı tercih edenlerin de kalabildikleri bir ortam. Şu ana kadar ben yedinci yılım Ardahan'dayım. Öğrencilerimiz herhangi bir yurt sorunu yaşamadılar İsmail Bey.
Harika.
Evet.
Geldik zaten gördük hem kampüsün içerisinde hem şehrin içinde.
Evet.
Bir de o Ardahanlı hemşerilerinizin ve hemşerilerimizin e, kadirşinaslığı, misafirperverlikleri de ayrı bir, değil mi hocam, anlatılması gerekir.
E, e, tabii yani bu da ev sahipliği yapmanın bir farkı olarak ortaya çıkıyor.
Evet.
Hakikaten e, Ardahan e, havasıyla, suyuyla, temizliğiyle, insanıyla, güler yüzüyle tam bir dediğim gibi bir öğrenci e, yaşam noktası gibi e, duruyor. E, tabii e, burada belki Süleyman Bey'in e, yani dikkatine arz edeceğimiz bir husus şu olabilir. E, üniversiteler tercih edilirken öğrencilerimiz tarafından e, Süleyman Bey daha çok hangi, sanki birinci derecede üniversite mi, şehir mi e, bir tercih sıralaması yer değiştirebiliyor. Bazen öğrenciler üniversite yerine şehir tercih ediyorlar. Biraz önce e, bölüm bölüm yerine de e, şehir tercih ediyorlar.
Bölüm yerine de yapıyorlar da.
Biraz önce İsmail Bey'in söylediği, yani genel olarak tercihlerin bugün son günü e, ne önerirsiniz diye söylediğinde aklımdayken şunu söyleyeyim. Öğrencilerimiz bu sene mutlaka tercih yapsınlar ve bölüm kapasitesine bakarak, hoca kadro sayısına, fiziki altyapısına bakarak e, ilden önce şehri, şehirden önce bölümü veya fakülteyi, bölümü daha çok ön plana çıkararak bir tercih yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü asıl olan nihayetinde öğrencinin iki ya da dört yıl süreyle alacağı eğitimin e, kapasitesinin e, orada tam anlamıyla e, oluşmuş olmasıdır. Biz de bu yönüyle hakikaten e, kendisine güvenen bir üniversiteyiz ve bunu da e, biz mesela Ardahan'da liselerimizi geziyoruz İsmail Bey ve onlara öneriyoruz. Diyoruz ki mesela Türkiye'nin yetmiş seksen yıllık, yüz yıllık üniversiteleri var. Ardahan'dan burayı kazanacak öğrencilerimize biz e, oraları tavsiye ediyoruz. Hani Ardahan'dan gittiğinde büyük üniversitelerimize biz onları davul zurnayla uğurlarız. Ama bizimle aynı düzeyde, büyüklükte, kapasitede, yaşta olan üniversiteleri artık dünyanın geldiği barınma ve ekonomik sorunları da dikkate alarak hani çok uzaklara gitmenize artık gerek yok. Yanı başınızda, evinizin kapınızın önünde bir üniversite var.
Kesinlikle.
E, ailenizin ekonomik şartlarını da efendim çok zorlamadan e, bir tercih e, yapmanız söz konusu. Artık hamdolsun Türkiye'nin her ilinde bir üniversite var ve bu üniversiteler e, büyüyerek, e, kendilerini geliştirerek bütün gençlerimizin e, okuyabilecekleri bir üniversite haline geldiler.
Şimdi, şimdi Mehmet Hocam, beyin bilimciler der ki gözün gördüğünü kameranın yakalaması imkansız.
Evet.
Aynı moda mod. Şimdi ben buradan bakıyorum sizin videoyu. Sizin kampüs bu videodan bin kat daha güzel.
Evet.
Tam orada aslında üniversite oradan anlatmaya başladığın zaman zaten büyülü bir kampüsü var.
Evet.
Gördük, geldik gördük işte İsmail de orada.
Evet sevgili izleyiciler,
Evet, evet.
Evet.
biz iki bin yirmi iki yılı Haziran ayında sevgili hocam Süleyman Benidioğlu ve ben değerli e, rektörümüzün davetiyle Ardahan'a gittik. Yani orayı görene kadar e, kılavuzdaki herhangi bir üniversiteydi ama oranın sakinliği, huzuru, kampüsün güzelliği, yurt imkanını gördükten sonra hocam kesinlikle aynı fikirdeyim.
Evet, evet.
Yani o kalitedeki bir şehir kalitesi zaten var. Sakinlik, ucuzluk.
Havaalanı da ya şey ne kadar sürüyor hocam?
Hocam bir de evet
İndik.
Ee, Kars'tan havaalanı bize seksen kilometre, yani kırk dakika elli dakika.
Ardahan da zaten havaalanı.
Yok, Kars'ta.
Ardahan öyle mi?
Kars'ta.
Ardahan
Kars'ta.
Havaalanımız Kars.
Hocam beraber
sınırları içerisinde değil mi?
Ee, Kars.
indik. Hocam şimdi Kars'tan Ardahan'a <laughs> geldiğimizi hatırlamıyor. Bundan güzel reklam olmaz.
E, tabii yani şehir
Şehir içinde gidiyormuş gibi gittik.
Gittik
içindeki bir, evet
Evet hocam.
evet evet.
Bir kırk dakikada Ardahan Üniversitesi.
evet evet. Havaalanımız Kars'ta ama seksen kilometre olduğu için siz fark edemediniz onu
Evet.
Ben vallahi Ardahan'a indik zannettim hocam.
Süleyman.
Bu da yani su, şey oldu, subliminal bir reklam oldu ama güzel oldu yani.
Evet evet öyle. Evet öyle.
Vallahi günün reklam oldu, ürün yerleştirme oldu. Kampüsünde havaalanı var diyelim
Ee,
Şimdi şu
hocam, öyle diyelim.
eyvallah. Evet.
Süleyman İnce, hocam hep soruyorum üstü kapalı cevap veriyorsunuz. Ne olacak P D R'nin atamaları? Şimdi Süleyman'cığım açık cevap veriyoruz da sen anlamıyorsundur. Sosyal olayları e, katı yani bir pozitif bilim gibi katı ifade edemezsiniz. Bugün P D R ile ilgili atamalarda küçük problem varsa ki biz Sayın Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'e de bu P D R ile ilgili atamayı ilettik. İnşallah e, sezon başında programımızda da gelecek. Orada da konuşuruz. İşin peşindeyiz. Rahat olun. O da öyle diyor. Bizi eleştirmiş. Süleyman bizim iyi takipçimizdir. <laughs>
Evet, sağ olsun.
Hocam bölümleri de fakülteleri bir hatırlatalım ama yeni açılacak bölümler varsa da önümüzdeki yıl için şimdi müjdesini verelim.
Başarı diliyoruz. Ee, efendim altı fakültemiz var. Ee, Sağlık Bilimleri Fakültemiz, İlahiyat Fakültemiz, Mühendislik Fakültemiz, e, Güzel Sanatlar, e, İktisadi İdari Bilimler ve e, altı fakültemiz var, saymış oldum. İki tane yüksek okulumuz var, altı tane meslek yüksek okulumuz var e, ve e, bir tane de enstitümüz var. E, İnşallah geçen sene açılan bölümlerimiz var. Hani ben bunları size, öğrencilerimize hatırlatmak isterim.
Tabii tabii hocam.
Özellikle gastronomi, bilgisayar mühendisliği bölümü.
Hocam gastronomi virgül koyalım. Ardahan Üniversitesi'nin kendisinin de tarımla ilgili, gıda ile ilgili girişimleri var. Onu da buraya bir ekleyelim lütfen.
Evet evet, Ardahan tabii Anadolu'nun çok kadim şehirlerinden bir tanesi ve bu kültürün, gastronomi kültürünün çok eski tarihi bir tarafı var. Dolayısıyla biz hem konuyu yerelden ele alarak yerelin değerlerini tekrar kazanmak, oluşturmak, Hem de var olan modern çağ gastronomi kültürüyle öğrencilerimizi bir arada yetiştirmek istiyoruz. Mesela bu bölümde çok modern bir mutfak atölyesi kurduk.
Ha, önemli hocam. Asıl en büyük yatırım mutfağı olacak.
Evet, çok büyük bir, detaylı bir,
Yani diğer gastronomi olan üniversitelerden eksiğiniz var mı hocam?
hayır kesinlikle yok, fazlamız var. Bir mutfak atölyesi kurduk. Bu mutfak atölyesinde bir öğrencimiz e, tabir caizse garsonluktan e, şefliğe kadar bütün aşamalarında uygulamalardan geçerek e, bu bölümü bitirmiş olacak. Yani hem servis yapacak, hem yemek yapacak, hem işte müşteriye bir şey gibi davranacak, efendim e, hesap kesecek, kasanın başında duracak, mutfağın gelir gider hesaplarını inceleyecek. Bunun için çok modern bir mutfak atölyemiz var ve şu anda hali hazırda öğrencilerimiz orada yemek yapıyorlar, uygulamalarına devam ediyorlar.
Öğrenci kabul ediyor. Harika.
Dediğim gibi bilgisayar mühendisliği programımız geçen sene açıldı ve biz bu programda, mühendislik programında ilk on tercih eden öğrenciye geçen yıl Ardahan Üniversitesi'ni Kalkındırma Vakfı ayda beş yüz lira burs vermişti. Bu sene bu bursu devam ettireceğiz ve inşallah miktarını vakıf yönetimiyle artırıp e, devam edeceğiz nasip olursa inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam.
Evet.
Ee,
Hocam sizde bir saç tasarım mı vardı? Çocuklar mucize.
Saç bakımı ve güzellik programımız var.
Ya, o çocuklar, benim de uzmanlık alanım saç <laughs> hocam.
Evet.
Harikalar yaratmışlardı.
Evet.
Doluyor mu o bölüm? Mükemmel bölümdü.
Tabii tabii doluyor ve burayı daha çok kız öğrencilerimiz tercih ediyorlar Süleyman Bey.
Evet, kız öğrencilerdi zaten, evet.
Çünkü biz onları da hani saç bakımı ve tasarım bölümü programı öğrencilerini e, bir özel takip yapıyoruz. E, mutlaka bitirenler kendi memleketlerinde veya başka şehirlerde hemen kendi e, atölyelerini, kuaför berberlerini açarak e, meslek sahibi oluyorlar.
İyi de kazanırlar vallahi hocam.
E, iyi de kazanıyorlar, bize dönüşleri var. Bizim bu gastronominin dışında bir de iki yıllık uygulama olarak e, aşçılık programımız var İsmail Bey.
bunların bir de yerini söyleyelim mi hocam?
E, Ardahan merkezde bunlar.
Ardahan merkezde mi? Aynı kampüs? Hepsi.
Ardahan merkezde bunlar. Özellikle şunun altını çizmek isterim. Hani M Y O iki yıllık program tercih edecek öğrencilerimiz mutlaka bizim programlara baksınlar.
Çok arttı hocam.
Çünkü sağlık ağırlıklı, hemen mezuniyetinden sonra istihdam odaklı programlarımız fazlasıyla var. Ve bu programlardan mezun olan öğrencilerimiz, mesela optisyenlik var, tıbbi görüntüleme var, evde hasta yaşlı bakımı var.
Hocam optisyenlik TÜİK'in raporlarında en hızlı iş bulan beş lisans alanından biri çıktı.
Evet.
Bu iki bin yirmi ikide sigorta girişlerine bakıyor.
Evet, evet.
O mükemmel bir şey. Yazın çocuklar.
Doğrudan kendi işlerini de kurabiliyorlar.
Evet, evet, evet.
Evet Süleyman Bey.
Hemşireliğe geçiş imkanları var, dikey geçişle.
Ee, hemşirelik programımızı inşallah seneye, hani onu sormuştunuz.
Evet, yeni açılacak.
İnşallah e, aktif edeceğiz. Hoca sayımız tamamlandı, yeterliliğimiz tamam. Aslında bu sene olacaktı ama bu e, deprem biraz bu işi e, aksattı gibi oldu.
Yavaşlattı.
Evet, e, tabii ölenlerimize de e, rahmet ediyoruz.
Amin inşallah.
E, tekrardan e, ülkemiz için önemli bir hadiseydi. Ee, İnşallah seneye hemşirelik program bölümümüzü bizim Sağlık Bilimleri Fakültemizin bünyesinde açmış olacağız. Tabii başka programlarımız, bölümlerimiz de olacak nasip olursa.
İnşallah hocam. Süleyman hocam.
Evet.
Sizde adalet var mıydı hocam?
Var var. Bizde adalet
Ha, bugün İstanbul'dan benim çok yakınım biri yazdı. İnşallah da tutar, sizin öğrenciniz olur.
hem Çıldır Meslek Yüksekokulu'nda adalet programımız var, hem Posof Meslek Yüksekokulu'nda adalet programımız var. Bu iki ilçede de bizim yurt sorunumuz yok.
Süper.
Harika. Ya hocam şu anda inanılmaz avantajlı duruma geldi.
Evet.
Ardahan Üniversitesi ve o şekildeki kentin yapısına yurt sorunu olmayan üniversiteler inanılmaz rağbet görecek.
E tabii yani şimdi devlet üniversiteleri artık İsmail Bey ekonomik anlamda çok önem arz etmeye başladı. Harç ödemiyor öğrencilerimiz. K Y K yurtlarında artık e, özel bir şeyi var. Hükümetimizin ve öğrencilerinden aldığı yurt ücretinden daha fazlasını onlara yemek ve kahvaltı yardımı olarak e, geri ödüyor.
Tabii yemek imkanı var tabii.
Dolayısıyla hele Ardahan'da bir Ardahanlı öğrencinin kazandığını düşünün. Günlük sadece minibüs parası vererek e, gidip gelecek ve bu kadar masrafla e, okul okuyacak.
Değil mi hocam?
E, bir öğlen yemeği veriyoruz. Onu da gene devlet sübvanse ediyor ve biz çok sembolik bir e, fiyata, evet, kesinlikle, evet.
Allah vallahi razı olsun devletimizden ya. Müthiş bir şey. Peki hocam şimdi öğrencilerden diyen vardır ki ya hocam Ardahan Üniversitesi çok uzak diyenler vardır ama öğrencilerden daha önce akademisyenler kendileri gönüllü geliyorlar, başvuru yapıyorlar işte hemşirelik için, diğer bütün bölümler için.
Evet.
Akademik kadroyu değerlendirelim hocam.
E, şimdi öğrencilerimizin mutlaka şunu bilmeleri lazım.
Ki biz tanıştık e, yemek esnasında, seminer esnasında hepsine de selamları buradan iletelim.
Evet. Şimdi Yükseköğretim e, Kurulu'nun çok katı uyguladığı bir kural var İsmail Bey. Bu bütün üniversiteler için geçerli. Artık hoca yeterliliğinin e, asgari yeterliliğin altına düştüğünde bir program YÖK orayı derhal öğrenci alımına kapatıyor. Yani şu anda kılavuzda, tercih kılavuzunda öğrencilerin önünde olan listelerde öğrenci alımına açık bütün bölüm ve programlarda hoca yeterliliği tamamdır demektir.
Hoca
Dolayısıyla hani ben bu bölümü yazsam acaba hoca var mıdır yok mudur e, konusu onların kafasında bir soru olmaktan çıkmalıdır.
Kesinlikle.
Öyle bir şey yok. Ha, Ardahan'da da bizim zaten açık programlarımızın tamamı, bölümlerimizin tamamı bu anlamda hoca yeterliğine sahip ve tabii asgarinin de üzerinde bir hoca yeterliğine sahip e, bölüm programlarımız var. E, artık o sizin uzaklık dediğiniz kavram da çok izafi bir hale döndü. Çünkü insanlar odaklandıkları şeye bakıyorlar.
Yani.
Yani Ardahan'a geldiğinde ne kazanacak, gelmediğinde ne kaybedeceğe bakıyor. Ve burada hani uzaklık dediğiniz kavram izafi bir kavram. Nereye uzak, ne kadar uzak e, kavramları artık kendisini başka şeylerle yer değiştirmeye başladı.
Hocam uçakla İstanbul bir buçuk saat.
E tabi uçakla,
E sen otobüsle Ankara'dan bin İstanbul'a altı saat. Neyle gittiğin de önemli burada.
e tabi mesela Ankara'ya yakın iller var. Bunlar e, uçak yok. E, mecburen otobüsle gitmek durumunda ve daha uzun mesafeler,
Tabii otobüsle gidiyorsun.
Evet, üç saatte Kırıkkale.
süreleri, daha uzun sürelerde yol kat etmek zorundalar. Dolayısıyla bizim Ankara, İstanbul seferlerimiz, İzmir seferlerimiz, ha ikinci havaalanımız Erzurum, orası bir iki yüz kilometre mesafede. Dolayısıyla Ardahan'ın bir e, bu anlamda ulaşım sorunu yok, kesinlikle yok.
Ulaşım sorunu kesinlikle. Biz de zaten giderken e, Kars'a indik. Ankara'ya dönüşte de Erzurum'dan geldik.
Evet, evet, evet.
Ki o Ardahan'la Erzurum arasındaki doğa güzelliği de apayrı bir olay.
E tabii şimdi yani bizim öğrencilerimize burada söylememiz gereken bir husus da bu üniversite eğitim öğretim hayatı sadece okumaktan, bilgi edinmekten ibaret değil. Bunun bir sosyal alan tarafı var ve biz bu alanda da kulüplerimizle, sportif, sosyal aktivitelerimizle çok çeşitli alanlarda öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesela Ardahan bir kayak merkezine sahip ve biz bu kayak merkezinde kışları öğrencilerimizi hafta sonları kendi servislerimizle ücretsiz götürüp getirerek onların spor yapmalarına imkan tanıyoruz.
Değil mi hocam? Bir de kampüsün bir özelliği daha vardı hocam. Sizin hokey, çim, paten.
Ee, e, evet, e, çim e, golf sahamız var.
Evet.
Ayrıca bu sene e, şeye hizmete aldığımız çok büyük bir yarı olimpik yüzme havuzumuz var. yirmi beş yirmi ve iki kırk derinliği, derinliğinde. E, bowling salonumuz açıldı. Öğrenci yaşam merkezimiz açıldı. Bu sene artık bir sinemamız var. Siz geldiğinizde e, sinemamızı henüz oluşturma gayreti içerisindeydik. Şu anda o öğrenci yaşam merkezimizde e, günlük e, gezdiniz.
Onu biz gezdik aslında öğrenci yaşam merkezine.
Evet, evet gezdiniz.
Ama sinema açılmamıştı.
Sinema açılmamıştı. Şimdi vizyondaki filmleri biz orada bütün Ardahanlı hemşehrilerimiz de dahil olmak üzere e, imkan sunduk ve üniversitede bu devam ediyor.
Yüksek lisans doktora dediniz ya hocam az önce.
Evet.
Orayla da ilgili tam şu anda galiba başvuru süresi mi? Onun için sordum.
E, şu an bizim başvurularımız evet geçen hafta itibariyle başladı.
Evet.
Yaklaşık beş yüz dediğim gibi lisansüstü öğrencisi kontenjanı ilan ettik.
Uzaktan eğitimde var mı hocam?
Bunların içerisinde bir tane tezsiz yüksek lisans programı var. Tamamı yüz yüze olacak şekilde ve yirmiden fazla programa sahibiz. Lisansüstü programa sahibiz. Bu da tabii daha çok biz şimdi şunu da hep bir sosyal sorumluluk olarak belki Türkiye'de uygulayan nadir üniversitelerden bir tanesiyiz. Özel kontenjanlar açıyoruz. Milli Eğitim İl Müdürlüğü'ne, öğretmenlere ve yöneticilerine.
Ha, o Ardahan'daki müthiş.
Evet, evet, evet.
Aslında keşke uzaktan eğitim birazcık daha artsa.
Ee,
O da çok popüler şu anda.
evet, inşallah tabii. Sağlık İl Müdürlüğümüzde bir protokolümüz var. Sağlıkçı personele e, lisans üstünde özel kontenjan açtık. Adalet Komisyonumuz ve Başsavcılığımızla yaptığımız protokolle e, buradaki hakim savcı arkadaşlarımızın e, taleplerine, lisansüstü program taleplerine cevap vereceğiz. Bir de e, müftülükle yaptık. İlahiyat Fakültesi kapsamında bütün İlahiyat Fakültesi mezunu e, müftülük personelimize özel kontenjanla lisansüstü programlar oluşturduk. Tabii bu oradaki insanların, kamuda çalışan insanların üniversiteye olan bağlılığını e, biraz daha artırıyor ve şehirde e, kalış süresini bu anlamda e, faydalı, onlara da bir etkili dokunuşla dokunmuş oluyoruz.
Kesinlikle müthiş.
Evet.
Çok güzel vallahi.
Vallahi hocam şimdi biz o, o bundan bahsettik de aslında. Şimdi Ardahan'dan Erzurum'a kadar bir yolculuğumuz var sizin e, araçla.
Evet.
Ben diyorum ki Ardahan'ı yazın, Kars'tan uçağa binmeyin, Erzurum'dan binin. Ama o yol inanılmaz hocam ya. O yolu görmeyen Türkiye'nin güzelliklerini görmemiş.
E, gerçekten e, muhteşem bir doğamız var Süleyman Bey.
İnanılmaz hocam, inanılmaz.
Ben biraz espriyle öğrencilerimize e, tabii yani şurasını bir ciddiyetle ortaya koyalım. Biz çok ciddi bir e, her üniversite kadar ciddi bir eğitim yapıyoruz. Ama hani esprili vaatlerimizden bir tanesi de bizim e, yurt dışını görme imkanınız var diyoruz. Çünkü e, Tiflis biliyorsunuz Gürcistan sınırındayız biz. E, Kuzey Anadolu, Kafkasya bizim e, şeyim e, Kafkas bölgesine açılan kapımız. E, dolayısıyla öğrencilerimiz yeni kimlikleriyle günübirlik e, Gürcistan'a geçip gelip e, yurt dışı gezilerine de katılabiliyorlar.
Kesinlikle.
E, kendi e, şehirdeki turlarla ve ekonomik imkanlarla.
Mehmet hocam siz bir de e, a, güvenilir arılara bal ürettiriyorsunuz.
Evet.
O espriden. <laughs>
Bu arada Albayrak e, hocam, Ardahan Üniversitesi'nin Albayrak'a da selam söyleyelim. Bize o yolculukta tabii sağ olsun.
Albayrak sağ olsun.
Evet.
Biz Mehmet Hoca'ya dedik ki ya biz dedi arılarımıza güvendiğimiz için onlara <laughs> üretiyor balı demişti.
Ee,
Çok hoşuma gitmişti. Bu üretime devam değil mi balı?
Hocam patent patentli midir peki o üretim?
devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz inşallah.
Patentli mi?
Ee, şimdi e, Ardahan şu anda coğrafi işaretli e, bala sahip Türkiye'deki e, sanıyorum bir il. Yani e, hafızam beni yanıltmıyorsa coğrafi işarete sahip tek il ba- balda. E, dolayısıyla çok kaliteli ballarımız var. Bizim kendi üniversitemizin ürettiği ve arılara ürettirdiğimiz bal da aynı şekilde bir o kadar kaliteli.
Biz arılarımıza güveniyoruz dedi Mehmet Hocam bu bal.
Evet.
<laughs> Onun için biz karışmıyoruz bala demişti. Çok hoşuma gitmişti Türkiye gerçeği.
Ee, evet.
Hocam mezunlar? Peki Ardahan Üniversitesi mezunları genç bir üniversitesiniz ama binlerce de mezunlar var.
Ee,
Onlarla e, var mı haberleşmeler?
e, tabii tabii. E, kariyer merkezimiz, mezun öğrencilerimizi İsmail Bey sıkı bir şekilde takip ediyoruz.
Nerelerdeler?
E, mezun sistemimizi e, oluşturmuştuk. E, ve öğrencilerimiz bu konuda e, akademisyen olanlar e, var. E, çoğunlukla kamu görevlisinde ve bu sağlık M Y O'larından mezun olan öğrencilerimiz, kendi işlerini kuranlar, özel ve devlet hastanelerinde işe giren öğrencilerimiz çok sayıda var. Tabii e, Edebiyat Fakültemizde formasyon alıp e, öğretmenlik e, yapan öğrencilerimiz var ve kendilerini e, takip ediyoruz.
Öğretmen olanlar. Evet Süleyman Hocam.
Evet.
Vallahi hocam çok güzel anlatıyor. Ee, evet, üç dakika.
Yavaş yavaş da son üç dakikamız var.
Hocam toparlasın İsmail.
Hocam. Evet hocam, soru sormak yerine size söz hakkı verelim. üç dakikalık süre içerisinde de e, hem bu yılki öğrencilere hem de bunu sevgili e, Ardahan Üniversitesi'nden e, dostumuz, sizin bütün geri planda bize desteği veren kardeşim, e, burayı muhtemelen kesip montajlayacaktır.
Evet.
Sizin açıklamalarınızı dinlemiş olalım hocam.
Ee, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Ben e, bugün tercihlerin son günü. E, üniversite adayı gençlerimiz çok emek harcadılar. Aileleri de onlarla beraber aynı e, belki stresi, yoğunluğu yaşadılar. Ben bütün öğrencilerimizin bu anlamda e, gönüllerince bir tercih yapmalarını, gönüllerinden geçenin haklarında hayırlı olmasını ve kazanmalarını e, temenni ediyorum. Ama öğrencilerimizin şunu bilmesi e, çok önemli İsmail Bey. E, artık e, Sayın Cumhurbaşkanımız bundan yirmi sene önce şöyle bir şey söylemişti. Türkiye'nin batısında ne varsa doğusunda da o olacak demişti. Bu hakikaten böyle. Şimdi batısındaki üniversiteler, evet, hani diyelim ki işte İstanbul Üniversitesi yüz seksen yıllık, yüz doksan yıllık bir üniversite. Yanımızda Atatürk Üniversitesi var. Erzurum Atatürk Üniversitesi yetmiş yıllık bir üniversite. Biz daha yeni başlayan bir üniversiteyiz. iki bin sekizde kurulmuşuz. Ama dediğim gibi sahip olduğumuz imkanlar artık doğudan batıya çok farklı değil. Öğrencilerimiz tercih yaparken E, kendilerini yetiştirme odaklı. Yani nasıl yetiştirme odaklı? Hem derslerinde başlarken, daha başlarken yüksek agnolarla mezun olmayı hedeflemeliler. Mutlaka bir yabancı dil öğrenmeye başlamalılar. Hangi bölüme giderlerse gitsinler. Tabii bu dilden kastım da benim sadece İngilizce değil İsmail Bey.
Rusça da vardı sizde çünkü.
Ee, yani biz mesela üniversite olarak e, bütün üniversitemizde e, Rusçayı yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. E, hedefimiz bizden öğre- olan, mezun olan öğrencilerimiz daha çok e, Doğu coğrafyasında, yani Türkiye Cumhuriyetlerde, bu coğrafyalarda, çünkü hala bilim dili ve çalışma dili Rusça olarak devam ediyor. Buralarda istihdam edilmeleri noktasında e, onlara bir cesaretlendirme ve bir yardımcı olacak unsuru ortaya koymaya çalışıyoruz. Mesela Türkiye'de tektir. İlahiyat Fakültesi'nde dört dönem seçmeli Rusçası olan e, tek İlahiyat Fakültesi biziz. Bizim mezunlarımızın buralarda e, çalışmalarını hakikaten önemsiyoruz. Artık öğrencilerimiz şunu hedeflemeliler. Kazandıkları üniversitenin adı e, belki Türkiye'deki birkaç üniversite hariç ikinci plana düşüyor. Kendilerini çok iyi yetiştirmeleri, kendilerini ne hedef koyarak bir eğitim sürecine girmeleri gerekir. Daha ilk günden itibaren. Aksi halde ikinci yılın ya da dördüncü yılın sonunda şimdi ben ne olmaya karar vereyim şeklindeki arayışlar aslında çok geçmiş kalmış arayışlar. Ben öğrencilerimize şimdiden başarılar diliyorum ve kendilerine teşekkür
Teşekkür.
Teşekkür ediyoruz.
ediyorum. Sağ olun.
Şeref verdiniz. Yaşar Öztürk'e de buradan küçük bir iş çıkarttık efendim. Ardahan'ı seviyoruz. Sizleri de seviyoruz. Saat başında birlikteyiz efendim.
Orta Doğulular Eğitim Kurumları Genç Vizyon'u sundu. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.